Merhaba arkadaşlar. Nasıl bir gündü ama değil mi? Küreselde Trump çılgınlığı mı diyelim? Trump'ın yaptığı bu söylemler mi diyelim? Küreselde bunun krizi sürerken, küreselde düşüş sürerken bugün bizim borsamız aslında akşama kadar, öğleden sonraya kadar yeşil rakamları gördük. Aslında hani beklediğimiz gibi bir düzeltme mi yapıyor dedik. Ama kapanışa doğru ne yazık ki biz de küreseldeki bu çalkantıya karıştık. 9480'lerde kapatmış bulunmaktayız. Öyle ahım şahım bir hacmimiz yok. Öyle para girişimiz yok. Ama bugün özellikle Perşembe günü olması neticesiyle SPK'dan bir bülten gelmesi düşüncemiz var. Hani bu bültende bir yeni halka arz onayı inşallah, belki beklentimiz o yönde. Bir de Froto'nun da bugünkü güzel yükselişinde hani dedik ya bedelsiz sermaye artırımı bugün onaylanacak mı? Sanki onun bir adımları atılıyor arkadaşlar. Güzel. Umuyoruz devamı gelecek. Şöyle bir endeksimize bakalım. BIST 100 endeksimiz bugün grafikte nasıl bir hikaye veriyor bize? Yok. Öyle bir hikayemiz yok. Ne yazık ki şu daha önce aylarca kaldığımız dikdörtgenin içine geri dönemedik. Yani bugün yine kırmızı kapatmışız. 0.41 düşüşle 9484'te kapanışımızı yapmışız. Yani şöyle baktığımızda acaba bu bölgede bir fırlama yapılıp tekrar yükseliş olur mu? Acaba yoksa burada ufaktan bir düşüş trendi mi oluşur? Pek sanmıyorum. Toparlanacağız. Mutlaka toparlanacağız. Hani aşağıda hep diyoruz ya 9200'ler altında, zaten 9400 altında kapanışımız bize aşağıda 8500-8600'lerin el sallaması demek. Hani 9200'lerden bahsetmek bile istemiyorum. Yani bizim bu hengameden 9400 9500 üzeri kapanışları almamız gerek. Ha, güzel bir nefes almak istiyorsak 9700'ü geçmemiz lazım. Tekrar şuradaki dikdörtgenin içine girmemiz lazım. Daha önce yaptığımız gibi gap'i doldurduk. O dolan gap'i de geçip ikinci kanala geçip ilk fırsatta 10.400'ün üzerine atıp tekrar tarihi zirvelerimize 11.200'lere tırmanmamız lazım arkadaşlar. Trump gerginliği dedik, işte biz de İmamoğlu gerginliği dedik, biz de işte boykotlar dedik, o dedik, bu dedik. Yani bir türlü toparlanma hevesimizi reelde yaşayamıyoruz. Bir türlü ha bugün toparlanacağız, ha güzel haberler gelecek, ha belki içerideki Durumlar çözülecek diyoruz diyoruz, bir türlü olmuyor. Tetikteyiz. Aslında halen belirsizlik var. Bu belirsizlik fiyatlanıyor. Bu belirsizlikten ötürü iyi de olsa kötü de olsa bir sonuca ulaşılmadığından ötürü halen borsada ya acaba mı? PPF'ler yüksek. Acaba mı? Mevduat halen iyi. Acaba mı? Ya altın bak Trump böyle böyle olacak. Trump konuşmalarından altında yükselecek. Bu ticaret savaşlarında tabii ki emtia tarafı, altın tarafı iyi olacaktır ama işte ABD'de, Amerika'daki bu duruş noktasına gelir mi? Durgunluk yaşatır mı? Resesyon olayları olur mu? Şimdi bugün bazı gıda sektörü hisselerimiz yükseliş gösterdi. Bu ihracat yapan özellikle Amerika tarafı. Yine bazı otomotiv, Froto gibi şirket de Amerika'ya gönderiyor ticari. Onlarda yükseliş var. Niye? Bize %10, diğerlerine %40, 50, 60 gümrük vergisi kondu. Yani biz burada kendimizi haklı mı, şanslı mı görsek acaba? Yani bir de öyle bir durum var. Hani bizim müttefikimiz tırnak içinde bizi acaba koruyor, kolluyor mu? Böyle bir durum var diğerlerine nazaran. Göreceğiz. Bakalım ne olacak. Takip ettiğimiz hisseler arasında dediğimiz gibi Froto'da güzel bir performans vardı. Daha önce zaten bir sizlerle de paylaşmıştık. Sıkışan üçgenden sıyrılıp nihayet yükselişimizi yapmıştık. Bir de bu Trending VF hızlı gelebilse. Bakın şu bölgede, hatta şurada test etmişiz sanırım tekrar. Tekrar bir yükselişimizi yapmışız. Umuyoruz bunun sonucunda ilk fırsatta tarihi zirvelerimize 1200'leri geçeriz arkadaşlar. Buz son halka arzımız, görüyor musunuz? %6 yapmış bugün de. Ha şöyle baktığımızda bir vişne madencilik, bir destek finans factoring gibi değil ama en azından yatırımcısını şu sıralar memnun ediyor Buz yatırım. Enka İnşaat. Bakın yani burada şirket seçimi, hisse seçimi önemli. Yani savaş olur, Enka İnşaat pozitif karşılar. Savaş biter, Enka İnşaat pozitif karşılar. Trump konuşur, Enka İnşaat pozitif karşılar. Şunun yıllar içindeki yükselişine bakarsak yani şu bölgede bile yani bir yükseliş düşüş var, testere piyasası var ama şu yıllar içinde süregelen şu yükseliş trendi yani hiç bitmiyor. Maşallah. Son dönemde çok yükseldi. Tekrar şu trende döner mi? Bilemiyoruz. Takip etmekte yarar var arkadaşlar. Şöyle bir Biz tüm endeksine baktığımızda arkadaşlar 131 milyarlık bir hacim bizi karşılamış bugün kapanışı itibariyle. Yani 500 milyonluk değil mi? 500 milyon mu? Bir para çıkışı var. 1.6 milyar alışla iş yatırım birinci alıcı tarafında. İkinci tarafta Ak yatırım var 646 milyon. Üçüncü Yapı Kredi Yatırım 288 milyonda. Yani cansız bir gün geçirdik diyebiliriz. Satıcı tarafta da 933 milyonla QNB yatırım var. Evet. Tacirler yatırım ikinci 667 milyon. Üçüncü A1 Kapital var. Eksi 653 milyon satış tarafında. Bankof nerelerde? Bankof hiç bugün kurcalamamış baksanıza. Onlar kendi dertleriyle meşguller şimdi. Trump'ın sonucu ne olacağı belli olmayan bu açıklamaları ve işte gümrük vergisi durumları söz konusu. Son 13 halka arzımıza baktığımızda 3, 6, 7, 8 tanesi halen arz fiyatının altındaki seyrine devam ediyor. Dediğimiz gibi Burs yatırım bugün güzel kapatmış %6.57 yükselişle arz fiyatından bugüne kadar %91'lik bir prim yapmış. Harika, harika ya. Yani son halka arzımız güzel yaptı ama gel gör ki halen kendini toparlayamayan, halen illallah ettiren şirketler de var. Ege Yapı yine bugün artıda kapatmış, artı 1.18 ile. Nötre yakın arz fiyatından bugüne kadar %3 yükseliş sağlamış. Gülermak bugün %3 ekside ama toplamda %20 artıda arz fiyatından bugüne kadar. Destek Finans Factoring, finans dedik, factoring dedik, faiz dedik, katılım endeksi değil dedik falan dedik filan dedik ama sonuçta harika gidiyor. Bugün eksi 2 kapatmış olsa da %200 arz fiyatından bugüne kadar gayet güzel. İkinci ayın altında işleme başlamış. Şunun şurasında hemen 2 aylık bir durum. Ve Vişne Madencilik görüyor musunuz arkadaşlar? Bugün %5 eksi kapatmasına rağmen arz fiyatından, arz gününden bugüne kadar %425 yükselmiş bir Vişne Madencilik var karşımızda. Çok güzel gidiyor. Şöyle bir grafiğimize de baktığımızda bakın Vişne Madencilik 37 lira 44 kuruştan gelmiş 196 lira 90 kuruşa. Vay be. Yani ilk halka arz olduğu günü hatırlıyorum. Biz de 1000 liralık yedek akçemizde başvuru yapmıştık, almıştık ama işte biz de fazla elimizde tutmadık. Niye? Halka arzlar kötü gidiyordu. Şöyle geneline baktığımızda halen kötü durum var ama işte seçici olmak burada öne çıkıyor. Destek Finans Factoring 46 lira 98 kuruştan gelmiş 141 liraya.
Şurada Burs yatırımımız 12 lira 18 kuruştan gelmiş 23 lira 36 kuruşa, gayet güzel. Şurada Gülermak 125 liradan gelmiş 151 lira 20 kuruşa. Ege Yapı 15 liradan 15.46'ya gelmiş durumda arkadaşlar. Endeksimize baktığımızda dediğimiz gibi biz akşam yatarken rahat başımızı yastığa koymak için bir an önce 9700'ü aşmamız, şu testere yaptığımız aylarca beklettiği bölgeye geri dönüş yapmamız lazım. Ama bugünlerdeki halen devam eden şu belirsizlik ne yazık ki Trump'ın da yaptığı açıklamalarla beraber pek de öyle geçecek gibi durmuyor. Biraz daha sanki ya bir dur, Türkiye borsası, işte Borsa İstanbul, küçük yatırımcı, bireysel yatırımcı biraz bekleyin. Bir toparlanma evresine gireceğiz ama yedek akçeniz varsa buralar sizin için toparlama bölgesi olabilir. Bunu değerlendirin mi deniyor acaba? Bakalım bugün dediğimiz gibi SPK bülteni bekliyoruz. Umuyoruz güzel. Şöyle piyasada milyar milyarlar çekmeyecek. Şöyle küçük sermayeli güzel bir şirket, sektörü güzel bir şirketin onayını bekliyoruz. Aklımızda olanlar var. Bunları paylaşırız sizlerle. İnşallah tabii ki. Beklentilerimiz güzel. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.